Gerçekten insan değer ifade eden bir varlık. Allah-u Zülcelal o kadar değer vermiş insana ki bugün yaşadığımız bu tablo, bu tablo bize Melek Cebrail'in insana gıpta edişini hatırlatmaktadır. Melek Cebrail insana gıpta ediyor. Allah insana o kadar nimetler nasip eylemiş ki o nimetler sayesinde onları icra etmek suretiyle melekut aleminin çıkamayacağı makama bu güzel davranışları icra eden insanın çıktığını görmekteyiz. Bunun için Melek Cebrail şunları söylüyor. Eğer ben insan olsaydım, insana verilen şu hasletleri mutlaka yerine getirirdim. Bunlardan bir tanesi bugün icra ediliyor. Melek Cebrail de bunlara gıpta ediyor. Birincisinde şunu söylüyor. Ya Rabbi, eğer beşer olsaydım, insan olsaydım, yeryüzünde seni hatırlayacak, sana kul olacak vazifelerden namaz farizesini mutlaka yerine getirirdim ve seni zikreder, seni daima hatırlardım diyor. Eğer insan olsaydım, insanlara iyilik yapma babında sırtıma bir kırba bağlardım, onunla insanlara su dağıtırdım. Eğer insan olsaydım, hasta olan insanları ziyaret ederdim. İnsan olsaydım, dargın insanları barıştırırdım. İnsan olsaydım, makberleri, kabirleri ziyaret ederdim. Ve onlardan ders çıkarırdım, ibret alırdım. Dolayısıyla bugünkü tablo bize Melek Cebrail'in insana gıpta edişinden ahirete irtihal eden bir kardeşimizin ebedi hayatında mutlu ve bahtiyar olabilmesi için arkasından yapılan dualar, okunan Kur'an ayetleri onun kabrinde nur olacaktır. Bunun için dünyada Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ölenlerin ilk karşılayacak olan melekler Cenab-ı Hakk'ın görevli melekleri mümin kuluna korkma, üzülme, biz seni karşılamak için burada bekliyoruz diye insanı kabirde karşılayacaklar. Cenab-ı Zülcelal dünya hayatımızda mutlu ve bahtiyar bir insan olabilmek için Allah-u Zülcelal'ın davetine icabet etmek suretiyle ebedi hayatla mutlu, ebedi hayatta diri kalmak isteyen her insan Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve Cenab-ı Zülcelal'ın ifade ettiği değerleri yeryüzünde hakim kılmak, hakkı daima üstün tutmaya gayret ettiğini, etmek istediğini Kur'an-ı Kerim ifade etmektedir. Bunun için insan Allah katında en değerli bir varlık. Allah-u Zülcelal bizi dünya hayatında Melek Cebrail'in kıta ettiği amelleri işlemek suretiyle ahiret hayatında korkusu, endişesi olmayan Cenab-ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında buluşmayı, cennette cemalullah'ı görmeyi Allah-u Zülcelal cümlemize nasip eylesin. Bizi her türlü kötülükten, fitneden, fesattan, ayrılıktan, ayrılığa düşmekten muhafaza eylesin. Cenab-ı Zülcelal bugünkü bu Kur'an ziyafetinden yeryüzünde yaşayan insanların sulh ve barışına vesile olmasını, ukba aleminde bizden dualar bekleyen, kabirlerinde bizlerden dua bekleyen bütün mümin ve mümine kardeşlerimizin de ruhlarını Allah-u Zülcelal şad eylesin. Bu programın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Zülcelal'dan niyaz ediyorum. Evet, böylece konuşmamı bitirmek istiyorum. Çünkü zamanımız çok da buna müsait değil. Cenab-ı Zülcelal bu programa iştirak eden kardeşlerimizin geçmişlerine de rahmet eylesin diyorum. Evet, çok değerli bir üstadımız, değerli arkadaşım. Arka tarafta oturuyor da ben onu buraya davet etmek istiyorum. Cihat Hocam, Merkez Camii emekli imamı, değerli usta. Bize inşallah Kur'an ziyafeti sunacaklar. Ben onu buraya davet ediyorum. Buyurun hocam. Evet hocam.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e karşı layıkı veçile iyi bir ümmet olma, dünya ve ahiretin nimetleri Ulaşabilme yolunda söylenmesi gereken sözleri değerli hocamız ifade ettiler. Allah Teala kendilerinden razı olsun diyorum. İnşallah programa başlıyoruz. Hoca Efendi'yi çağırdık. Kur'an mı okursunuz, Mevlid-i Şerif mi okursunuz? Kur'an-ı Kerim'le başlayalım inşallah. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.